Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Citroen Ami. Test konuğum olan aracı Ankara Otonomi Seyyal Oto'dan temin ettik. Kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Citroen Ami bir otomobil olarak biliniyor fakat bu aslında bir elektrikli bisiklet. Capgemini diye yazılan Fransız bir firma tarafından geliştirilen bir elektrikli bisiklet. Fakat Citroen bunu satın alıyor ve Ami adıyla üretiyor. Opel Rocks E adıyla üretilen versiyonları da mevcut. Araç maliyeti düşük olması için Fas'ta bulunan Fransız grubun Kenitra adındaki tesisinde üretiliyor. İki kapılı ve 4 tekerlekli bir elektrikli bisiklet. Önden motorlu ve önden çekerli bir bisiklet bu. Aracın üzerindeki motor 8 beygir güç üretiyor. Bir tane elektrikli motoru var dediğim gibi ve 5.5 kWh saatlik lityum iyon bir bataryası mevcut. Bununla beraber WMTC testlerine göre 75 kilometre yani 47 mil menzil sunabiliyor. Tabi elektrikli otomobillerin menzili sizin kullanım performansınıza ve alışkanlıklarınıza göre çokça fazla değişiyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Ami ev priziyle şarj edilebilen bir elektrikli bisiklet ve ortalama 100 kilometredeki tüketimi 7.8 kWh. Bildiğim kadarıyla şu anki güncel fiyatlarda ev elektriği ya 85 kuruş ya da 1.85 olması lazım. Bu araç ev elektriğiyle yani normal prizle şarj edildiği için bildiğim kadarıyla kilowatt saat ücreti 85 kuruş civarında. Hadi 1 lira civarında yuvarlayalım biz bunu. Neredeyse bedavaya yolculuk yapabileceğiniz bir elektrikli bisikletten bahsediyorum. Şu an 219 bin liralık güncel liste fiyatıyla satılan bir otomobille beraberiz. Daha doğrusu elektrikli bisikletle beraberiz. Ami ile ilgili birkaç detay vermek istiyorum başlamadan önce. Biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi sigortacısı Çetin abiyle birlikte çalışıyoruz. Çetin abiye Ami'yi sordum. Dedim ki bu arabanın, daha doğrusu bu bisikletin sigortasını yapabiliyor muyuz? Elektrikli bisiklet geçtiği için sigorta yapılamıyor. Yapılamadığı için İMM de yapılamıyor. Sadece şu an Türkiye'de bir firma kasko yapıyormuş bu elektrikli bisikletlere. Onun dışında herhangi bir sigorta şirketi henüz daha sigorta yapmıyor. Fakat ilerleyen dönemlerde bunlarla ilgili özel şeylerin de çıkacağını ben zannediyorum. Şimdi bu araç normal Ami'den biraz daha farklı. Ne gibi farklılıklar var? Komple kaplatmışlar. Seyyal Oto sıfır almış bunu ve komple kaplatmış. Jantlarını değiştirmiş. 15 inçten 16 inçe çıkartmış. Gerçekten bence renk tonu, rengi de oldukça güzel olmuş. Pıtış pıtış bir elektrikli bisiklet bu. Bunun bazı özellikleri de var. Maliyeti azaltmak adına arka ve ön tasarımı birbiriyle tamamıyla aynı. Mesela ön tarafta burada görüyorsun aydınlatma grupları, far grupları var. Arka tarafta da aynısının yansıtıcı hali var. Fakat yan tarafta bir farklılık var. Yan tarafta şöyle bir farklılık var. Sağ taraftaki kapı arkadan normal standart otomobiller gibi açılırken sol taraftaki kapı tam karşılığından geriye doğru açılıyor. Yani bir Rolls Royce gibi açılıyor aslına baktığınız zaman. Yan tarafındaki genel tasarım dizaynı da birbiriyle zaten yine aynı arkadaşlar. Şimdi bu uygun maliyetli. Tabii ülkemize girince nispeten uygun maliyetli oluyor. Çünkü vergilerini falan çıkardığınız zaman ve kura tekrar böldüğünüz zaman çok cüzi bir miktar oluyor aslında. Ama ülkemize girdiği zaman vergiler, kur derken fiyat birden 18-20 katına çıkmış oluyor maalesef. Şimdi bunun detaylarına geçelim. Bakalım Ami bize neler sunuyormuş. Biraz geç test edebildim ama kapsamlı güzel bir test olacağına inanıyorum. Önde görüyorsunuz sinyaller var üstte. Ortada bir Citroen logosu ve aydınlatmalar. Aydınlatmalar çok yeterli değiller. Kapalı bir alana da girdim. Yani neredeyse telefondan ışığı açıp camdan, daha doğrusu pencereden elimi çıkartıp önüme tutacaktım. Gerçekten yetersiz aydınlatmaları var. O yüzden şehir içinde ışık altında kullanmak daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Yine ön tarafta gördüğün gibi bir kare plaka var. Çok ciddi bir tasarım detayı yok. Genel olarak düz dizayn edilmiş bir araç. Şöyle içerisine doğru geçelim. Bakın burada bu kapı, sol kapı, şuradaki tuşa basarak kilidi bırakıyor. Bıraktığı zaman da bu şekilde açabiliyorsun. Burada camlar var. Camlar eski Citroen modellerindeki gibi açılıyor. Bu arada Citroen Ami 1961 ile 78 yılları arasında üretilen B segmenti başka bir Citroen modelinden adını alıyor. Yani onun adı da Ami. Bu otomobilde onun yerine ona gönderme olarak Ami ismiyle üretiyorlar. Şimdi buradaki bu pencere detayına bakalım. Pencereyi şuradan bastığım zaman açabiliyorum. Yukarıya bu şekilde manuel olarak sabitleyebiliyorum. İndireceğim zaman da yine böyle oradaki kilitten kurtarıp şu şekilde tutma yerinden tutup çektiğim zaman sabitlemiş oluyorum. Kapı yüzleri komple sert plastik. Burada görüyorsunuz dış plakalar içeriden gözüküyor. Yalıtım malzemeleri buradan gözüküyor. Ve şurada fileli alanlar var. Bu aslında bir kapı tutamağı. Bunu tutup kapıyı çekiyorsun. Şuradan da kilidi açıyorsun. Bu iki tarafta da var. Bakın şöyle kilidi de görürsünüz zaten. Buradan çekince kapı açılıyor. İçerisinde daha çok plastik kaplamalı koltuklar var. İleri geri ayarları var sadece. Bunlar aslında bir bisiklet koltuğu gibi. Baktığınız zaman uzun yollar yapabileceğiniz, zaten menzil de buna müsaade etmiyor. Bir koltuk değil. Çok rahat olduğunu da söyleyemeyeceğim. Koltukların arkasında küçük alanlar var arkadaşlar. Oraya ufak tefek malzeme koyulabilir. Şanzıman burada, aslında bir şanzımanı yok fakat buradan vites, yani ileri geri ve boş ayarını yapman mümkün. İçerisine bindiğimde burada işte kapı açma kolu, burada bir kornası var. Buradan silecekleri çalıştırabiliyorsun, sinyalleri çalıştırıyorsun. Sinyalde şöyle bir şey var. Sinyalde kilit atma olayı yok. Normalde mesela sola sinyal verdim, direksiyonu sağa çevirince sinyal boşa çıkar ya. Bunda o mevcut değil. Kendi elinle manuel çıkartman lazım. Burada yine plastik kaplı bir direksiyon var. Tabii bu bisiklet olduğu için bu otomobilin içerisinde herhangi bir airbag mevcut değil. Şurada dijital bir kadran var. Küçük bir kadran, bisiklet kadranı gibi. Bu arada anahtarı şöyle arkadaşlar. Kapıyı bununla açıyorsun, arabayı bununla çalıştırıyorsun. Daha doğrusu bisikleti.
Şöyle mesela basalım. Burada uyarı ışıklarını görüyorsun ve küçük bir bilgi ekranı var. Batarya durumu 48 kilometre gider diyor. Hız ve 116 kilometrede bu otomobil kilometresini buradan görmen mümkün. Onun hemen arkasında burada renkli bir alan var. Burası Lego gibi. İstediğin gibi bunu dizayn edip değiştirebiliyorsun. Burada bir göz var. İstersen kaldırabiliyorsun bunları. Ve burayı istediğin şekilde kullanabiliyorsun. Güzel bir alan, güzel bir oyuncak diyebilirim. Havalandırma ileride, sadece oradan havalandırabiliyorsun. Yani cam buğusu açıp içeriği serinletebiliyorsun. Ortaya geldiğimde burada şöyle bir tane telefon tutacağı var. Üzerinde bir Ami yazısı bulunuyor. Hemen altında burada şarj için bir de delik var gördüğün gibi. Yani şarja takarsan bu delikten dışarıya kabloyu çıkartabiliyorsun. Bunu şöyle dik koyup yani telefonu yan kullanabiliyorsun veya şöyle yan buraya tutturup telefonu dik kullanabiliyorsun. Hemen altında bir USB çıkışı. USB 2.0. Burada cam buğu çözücü. Fan var. Yani bu ısıtıcı soğutucu diye bir ayar yok. Bir tane tuş var. Basıyorsun ve fan açılıyor. Sıcak hava verirse sıcak, soğuk hava verirse soğuk ve burada da dörtlü flaşör var. Orta tarafta bir tane manuel el freni var arkadaşlar. Yine şurada şöyle bir askı aparatı var. Buraya bir şeyler asabilmen mümkün. Valiz için ön tarafta bir alanı var şurada gördüğün gibi. Ben çantamı buraya koydum ve yan tarafında bir davlumbaz bulunuyor. Direksiyon tertibatı ve gaz fren burada yer alıyor. Açıkta olduğu gibi bırakmışlar. İleride bir tane ayna görüyorsunuz. Bu ayna vantuzlu bir ayna. Yani bunu yerinden çıkartıp aşağı yukarı alabilmeniz mümkün. Hava şartlarına göre bazen bu yerinden de çıkabiliyor. Kendi de düşebiliyor. Yine onu görmüşken şöyle geriye yaslanacağım. Kocaman bir cam tavanı var burada. Bu cam tavanın herhangi bir perdesi falan bulunmuyor. Ön tarafta olduğu için de tepenize ışık vurmuyor ama perdesi olsa güzel olurdu. Tavan kısmında yine barlar var gördüğünüz gibi. Bu barların kaynakları falan hepsi açıkta. Bu da güvenlik için yapılmış bir detay. Aslında hani Ami'ye baktığım zaman ben daha önce elle yapılmış bir elektrikli otomobil test etmiştim. Ona benziyor. Onun daha düzenlenmiş hali gibi aslında. Bu hazır bir proje. Bu projeyi alıp farklı motorlar kullanıp uygulayabilirsiniz. Süspansiyon tertibatında herhangi bir ekstra süspansiyon yok. Bisiklet süspansiyonu gibi direkt burulma kirişli süspansiyonları var ön tarafta ve arka tarafta ve alt tarafı komple açık. Aslında elektrikli otomobillerde çok daha az parça kullanıldığı için bu böyle yapılabiliyor ve bu şekilde kullanabileceğin uygun maliyetli bir araç bu. Yürütme maliyeti de uygun. Şimdi içine geçelim. Bu araba nerelerde kullanılır, nasıl kullanılır bunlardan bahsedelim, bunları anlatalım. Hadi gidelim. Ami şu an dıt sesiyle beraber çalışmış oldu. Baran hoş geldin.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ami'de birkaç detaydan bahsetmemiştim. Onlardan da bahsedeyim ve öyle devam edelim. Bu gösterge kadranının hemen arkasında bir tane bardaklık, kovalık gibi bir alan bulunuyor arkadaşlar. Bununla beraber şarj çıkışı Normal bir ev prizi ve bu priz sağ ön kapının, daha doğrusu sağ kapının, çünkü bir tane kapı var zaten. Sağ kapının içerisindeki gözde yer alıyor. Oradan direkt kabloyu uzatıp şarj edebiliyorsun. Normal bildiğimiz ev şarjıyla şarj edebiliyorsunuz. Bununla beraber şu tepedeki cam tavan için bir güneşlik var. Bir makam perdesi gibi küçük bir güneşlik. Şu an onu da zaten görüyorsunuz.
Şöyle, şöyle direkt gösterebiliriz.
Bu şekilde takabiliyorsunuz. Kendi tutma yerleri var. Onları bulursanız, onlar da düşüyormuş yalnız zamanla. Onları bulursanız oraya yapıştırıp tutturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir güneşliği de ön tarafta mevcut. Fakat yine güneş vuruyor. Tam tepenize vurmuyor da güneş karşınızdayken o zaman problem oluşturabiliyor. Ami'nin içerisi bayağı bir geniş. Bindiğin zaman ön konsol falan bayağı bayağı geniş bir konsol yapısı var. Direksiyonu hareket ettirdiğim zaman yumuşak. Bu arada 485 kilo bu aracın ağırlığı bataryalarla birlikte. Fakat hareket halinde değilken direksiyon bayağı bir sertleşebiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle bir durum söz konusu. Araçta uzun far da bulunmuyor maalesef. Sadece farı var ve farı kapatamıyorsun. Standart bir şekilde far yanıp sönüyor arkadaşlar. Yani ekstra fara bir şey yapman mümkün değil. Ami'nin süspansiyonları sert bir yapıda. Yani normal bir bisiklet gibi bir süspansiyon yapısı var. Hani böyle konforlu değil, koltuğu konforlu değil, süspansiyonu konforlu değil. Motoru elektrikli motor ama sesli çalışan elektrikli bir motor. Yani gazladığın zaman 8-9 km hızdan sonra sabit bir sesle beraber gidiyorsun.
Zaten yalıtım da yok araçta.
Tabii yani herhangi bir yalıtım da yok. Maliyetleri aşağı çıkartmak için adamlar Fas'ta yapmış arabayı.
Evet.
Yani daha doğrusu elektrikli bisikleti. Öyle olduğu için yalıtımın olmaması da gayet normal. Yani şimdiye kadar kullandığım en sesli elektrikli vasıta diyebilirim bunun için. Motor sesi de sabit geldiği için sabit bir sesle düşük kilometre hızla gitmen gerekiyor. Bu arada 45 kilometre hız menzili var Ami'nin. 45 kilometreyi de fabrika verilerine göre 10 saniyede tamamlayabiliyor Ami. Ami'nin görüş açıları bayağı bir zayıf arkadaşlar. Bu yandaki aynalar bayağı küçükler. Pek bir yer maalesef göremiyorsunuz. Buradaki camı açıp kapattıkça da aynalara müdahale etmiş oluyorsun. Aynalara çarpabiliyor, değebiliyor. Binip inerken aynalara çarpıp değebiliyorsunuz. Böyle bir durumda söz konusu Citroen Ami'de. Kullanımı bir hayli zevkli. İlk bindiğinde böyle ön taraf bayağı camlı mamlı geniş geliyor. Bir garip hissediyorsun. Pek de yürümüyor zaten. Fakat böyle biraz kullandıktan sonra içimden dedim ki yani bu aracı aslında küçük şehirlerde daha çok, büyük şehirlerde değil de, çünkü zaman zaman trafik akışı hızlı hale gelebiliyor büyük şehirlerde. 45 kilometre sınırı olduğu için tabii bunu aşabiliyor. Yokuş aşağı giderken biraz daha fazla hız yaptıranlar var ama ekseri 45 kilometrede gidiyorsun.
Evet.
46 oluyor. Aşırı dik rampadan aşağı inersen bu biraz daha artabilir. Fakat yapabileceğin son hız normal şartlarda 45 kilometre. Buna hızlı bir şekilde ulaşıyor. Bir sorun problem içermiyor. Fakat Dediğim gibi küçük şehirlerde işte bisiklet yerine kullanabileceğin bir araç. Mesela ben Kırşehir'de büyüdüm. Kırşehir'de bu çok güzel kullanılırdı. Zaten çok bir trafik yok. Her yer birbirine yakın. Bedavaya seyahat etmiş olurdun şehir içinde. Şehirler arası yolculuk zaten bununla pek fazla yapılmaz. Ve şöyle bir güzelliği var. 3 saatte tam şarj olabiliyor. Ev elektriğinden şarj edebildiğin için 3 saatte şarj oluyor. Hızlı şarjda olsaydı daha güzel olurmuş. En azından daha hızlı bir şekilde şarj edebilirdin. Batarya kapasitesi ortalama 50-60 bin kilometre diyorlar bu elektrikli bisiklet için. Ciddi bir uzun ömrü yok ama küçük bir bataryası olduğu için 5.5 kWh bunu değiştirmesi de çok maliyetli olmayacaktır diye düşünüyorum açıkçası. İsterseniz şimdi şurada bir 0-100 yapalım. Baran ne diyorsun? 0.45 pardon.
0.45 evet.
Başlıyorum.
Şaşıracaksın. Birazcık G kuvveti yiyeceksin.
Peki elektrikli ya.
<laughs> Hadi başlayalım.
Oo, bak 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 bak. Hiç gecikme yok ha. Ama sakin gecikme yok. Yavaş yavaş. 40, 44, 45 ve burada takıldık. Limitör biraz şey çalışıyor. Yani bir tutuyor bir bırakıyor, bir tutuyor bir bırakıyor, öyle çalışıyor. Tabii biz biraz daha yüksek hızlara alıştığımız için kas hafızası olarak 45'ten sonra da gaza basıyorsun.
Evet.
Gidecekmiş gibi hissediyorsun. Ama biraz kullandıktan sonra tabii buna da alışıyorsun. Aldığımda 106 kilometredeydi. Şu an 118 kilometre oldu. 60'tı, %60'tı bataryası ve %11'e düştü arkadaşlar. Yakıt tüketimini de bu şekilde hesaplayabiliriz ortalama. Yerinde çalıştığı oldu, gidip geldiğimiz oldu, fren yaptığımız oldu. Elektrikli araçlarda tabii aracı nasıl kullandığın yakıt tüketimi açısından çokça fazla önemli. Sürekli 45'te kullanırsan çok yakar.
Evet, evet.
Şöyle 35'lerde falan kullanman lazım. Tam performanslı kullanmaman lazım. Citroen Ami böyle bir elektrikli bisikletli. Bana göre mantığı var mı? Evet var ama nasıl var? İşte tatil bölgelerinde, küçük şehirlerde, bir Nevşehir'de, bir Kırşehir'de, işte Sivas'ta da kullanılabilir bu. Sivas'tan geldim ya ama büyük şehirlerde böyle yollarda zaten bazı yollara, köprülere çıkamıyorsun bununla.
Aha.
Kullanması yani bana birazcık hız olarak özellikle yetersiz geldi. Menzil neyse şarj edilir bir şekilde. Atıyorum evle iş arası 30 kilometredir. Bununla bedava gidersin.
Evet.
Şarja takar geri gelirsin. Hatta takmadan da geri gelirsin. Çok bir problem oluşturacağını zannetmiyorum ama
75 kilometre şehir içi kullanım için aslında çok yeterli bir rakam. Yani senin de söylediğin gibi eğer ki mesela bir ilçede ya da çok trafiğin yoğun olmadığı bir ilde yaşıyorsan kesinlikle işini görecek bir araçtır. Aslında aracın potansiyeli de var yani. Hani 45 kilometre hız limitör ama aslında araba daha da gidebilecek kapasitede.
tabii motor yürüyecek de limitör durduruyor.
Yürüyecek ama limitörü var. Muhtemelen onu bazı arkadaşlar yazılımla falan açabilirler.
65-70 falan çok rahat yapabilir ama o zaman da tabii işte arabanın sallanması, yol tutuşu, güvenliği vesaire devreye giriyor.
O da tabii önemli bir mevzu.
O da önemli mevzu. Mühendisler bunu ona göre yapmışlar.
Riayet etmek lazım ama tabii şöyle bir 50-60 da bence bu arabayı çok yormaz yani.
Aynen 60 bence 60-70 gibi yeterlidir diye düşünüyorum.
Dönüş çapı da bu arada böyle. Bir de fren testi yapalım mı? Bence fren de önemli.
Yapalım, yapalım. Frenleri iyi.
Bak sinyal atmıyor mesela, sen bırakman gerekiyor. Şöyle bir top speed yapalım. Bugün bayağı top speed'li bir şeyimiz oldu ya.
Evet. <laughs> Hazırım.
Ve hazır mısın? Zunk diye durdu.
Frenleri iyi demiştim.
Frenleri gerçekten güzel durduruyor makineyi. Yani tak diye duruyorsun. Zaten 45 kilometre olduğu için normal ama en azından güvenebilirsin.
Evet. <laughs> Evet.
Yani bir şeye çarpmadan zınk diye durma imkanın var. Citroen Ami böyle bir araçtı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Belki ilerleyen günlerde bir yakıt tüketim videosu da yaparız. Ami ile beraber bir batarya boşaltırız yani. Ne diyorsun?
Olur olur, neden olmasın.
Bir batarya boşaltırız. Şöyle birazcık gezeriz Ami ile. Bakalım ne kadar yakıyormuş. Tam da rakam vermiş oluruz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Seyir Oto'ya teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.